Göle yolculuk. Küçük kasabanın hemen yanı başındaki ormanda bulunan güzel dağ evinde, Esma ve Zeynep adında iki kız çocuğu yaşarmış. Bir gün, evlerinin yanı başında oynarken eski bir harita buldular. Haritanın gösterdiği yolu takip ederek babalarının göl kenarındaki kulübelerine ulaşmaya karar verdiler. Esma ve Zeynep, ormanın içinde dolaşırken, karşılarına çıkan değişik bitkiler ve hayvanlarla karşılaştılar. Ormanın içinde yürüdükçe, doğanın güzelliklerini keşfettiler. Bazen yollar karışıyor ve haritayla ormanı eşleştirmek zorlanıyorlardı. Esma ve Zeynep haritada bulundukları yeri kaybettiler. Ormanda kayboldular. Bu durumda bile birbirlerine güvendiler. Bazen Esma yol gösterdi. Bazen Zeynep. Beraber çalışarak ormanın çeşitli bölgelerini keşfettiler. Birbirlerine güvendiler. İkisi de doğru yolda olduklarına inandılar. Uzun bir macera sonunda, Esma ve Zeynep haritada bulundukları yeri yeniden buldular ve babalarının göl kenarındaki kulübelerine güvenli bir şekilde vardılar. Kayboldukları anlarda bile birbirlerine duydukları güven, onları doğanın içindeki maceraları aşmalarına yardımcı oldu. Bu hikaye, Esma ve Zeynep'in birbirleriyle uyum içinde ve duydukları güvenle, kayboldukları ormanda yönlerini bulmalarını ve babalarının göl kenarındaki kulübelerine ulaşmalarını anlatır. Birlikte çalışmanın, doğanın güzelliklerini keşfetmenin ve birbirlerine güvenmenin ne kadar önemli olduğunu gösterir.